Hop, selamünaleyküm, ben Parabolemre. Bugün günlerden yirmi iki Kasım Cuma. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Bugün altı buçuk saat çalıştım. Neler yaptım? Sabah kalktım, bir Türkçe denemesi çözdüm. üçteye geçtim. Bilgi sarmalı bitti. beş yanlış geldi. Şurada T Y T mat var. iki bin yirmi bir T Y T. Bu bir boş üç yanlış geldi. Bir boş geometriden yan, bir boş geometriden boş. Bir de yanlış var. İki soruda zorlandım zaten geometride. Matematik de bayağı güzel yani. Problemler, problemler falan filan. Bayağı zorladı. Neyse abi. Burada organiği bitirdim. Şöyle nereden başladım? Ben şu, şu testi çözmedim ya. Bilmiyorum, çok sıkıcı geldi. İlk sorusunu çözdüm, bıraktım. İşte buradan başladık. İşte organik bitti. Aydın aktı. Kitap ya bence kitap bilmiyorum. Ben normalde bu kadar çok organik bildiğimi bilmiyordum mesela. Su gibi aktı. Nazar değmesin. Kitap kolay mı? Kitap kolay değil ama Aydın kitap kimya bütünleşmiş bir isim. Bilmiyorum ama su gibi aktı, neden bilmiyorum. üç dört beşte zorlanmıştım ben. E sonra şu lazer mazer şu konuyu görüntülenme cihazları carçurt. İşte burayı hallettik falan filan. İzledim, fizik de bitti. Ardından integral, şu orijinalde bir şey yapmadım orada. İntegral bitti orijinalde zaten. on iki soru kalmıştı dünden kalma. Onları hallettim. Sonra bilgi sarmalda başladım integrale. Karışık çözdüm ya. Şu, sıkıldım. Sıkıcı geldi baya. Karışık çözdüm. Şu ileride de çözmüştüm galiba. He. Biraz çözmüşüm işte. Başka çözmedim herhalde. Aynen. İşte bu da bilgi sarmaldaki integral de yarın biter. Veya yarın olmadı pazar biter. Bilmiyorum da bu hafta biter herhalde. Öyle işte, bugün de öyle geçti. Yine Allah'ın ne de olur. Yaptık bir şeyler, çalışıyoruz da. Çalışıyoruz ve bakalım ne olacak. Sınava iki yüz on gün kalmış. Zımba. Abi zımbalayamadım ya. Kalın geldi biraz. Bir tanesi geçti, diğerleri geçmedi. Neyse halledeceğiz. Oğlum integral çözmeyi unutmuşum ya. Harbi bayağı yavaşladım. Neyse. Vardır Allah'ın bir bildiği ya. Neyse konular da bitti. Güzel ya. Allah'ın ne olur. Neyse çok konuşmayak. Ay. Neyse kapatsana oğlum.